Evet, bugün çarşamba olduğu için, değil mi? Çarşamba bugün.
Bugün çarşamba.
Tadım gözleme kapalı. O yüzden tadım gözleme bilginize <laughs> nöbetçi gözlemeciye geldik.
Nöbetçi gözlemeciye git.
Okulu kıranlarda.
Okulu kıranlarda bugün veli toplantısı çıkışı buraya geldik.
Veli toplantısı çıkışı.
Biz ama kıranlar, biz kıranlarız arkadaşım.
Evet.
<laughs> Biz çocuk olarak geldik buraya.
Biz kırdık. Ben kırdım okulu. Kırdım ben ama yakalandım.
Evet.
Öğretmen aradı, müdür aradı. <laughs> Velim aradı, herkes aradı. Durmadı telefon.
Herkes aradı. Evet. Bence sen bir tane şey almalısın. Smart Pack, Cardo falan.
Abi bir şey var bende Pack Talk Bolt mu?
Tamam o işte.
Tamam, güzel.
Onları konuşuruz.
Evet, o işte.
Abi ondan var da yani o şimdi o bir kaskımda o kaskı kullanmıyorum.
Kasklara takman lazım. Senin
Tamam, o kaskı bizim de bineceğin motorunun kaskına tak.
Hı.
Bu kaska yani.
dursun. Aynen.
Dursun.
Ya utanarak söylüyorum da benim o <laughs> yani onları değiştiriyorum.
Çok kaskım var biliyoruz.
Şimdi ondan ondan.
Abi şöyle, benim iki kaskım var. İki kaska da koydum şeyi.
Hı hı.
Bunun cradle'ını. Diğer kaskımı daha az kullanıyorum. Çünkü bunda kromatik vizör var. Bununla çok daha her ortama uyabilirim. O biraz daha şey, kış kaskı gibi.
Abi işte kasklarımı azaltalım, pek toplarımı çoğaltalım. <laughs> Konusu geliyor.
Yok abi, kaskları da azaltma, pektokları da çoğaltma. Bir tanesini seç o gün. Nasıl olsa sonuçta şey, hani çok fazla bump etmiyoruz.
Bir tanesini tak.
Bugün biraz planlı çıktık gibi.
Hmm. Evet.
Evet, bugün kamera arkasında evet bir tane arımız var kamera önünde.
Evet, bugün arılardan çekmek
Bugün
Arı vız vız.
lazım.
Ama bugün seni arılar bırakmadı.
evet, peşimi bırakmıyorlar.
Sinan ne oldu? Hayrola?
Bilmiyorum.
Ha, çok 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 tatlı geldin galiba bugün onlara.
Bugün sevdiler beni. Galiba. Kamera arkasında ben varım, Özhan var. Kamera önünde de Taner Timurlenk ve Darlık Chronicles.
Eren var.
<laughs>
Dar.
<laughs> Vay, var ya bunda çok güzel jingle olur ha.
Hayır, hayır, hayır.
Du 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 darlık. <laughs> Hoşuma gitti.
O şeyi de Ronaldo misali şunu çeksene, bunu istemiyorum falan.
Jingle'ı olur bunda. Ama bu reklam abi ya.
<laughs> Hayır, su getir bana.
<laughs> Sponsorumuz.
Su getir bana.
Aynen Cristiano.
Evet, okulu kırdık ve işte yine Hacılı'ya geldik. Bugünkü konumuz süper süper çıplaklar.
Aynen.
Özhan'ın ikinci versiyon Ktm Superduke 1290 R'ı var. Taner'in 1290 RR'ı var. Türkiye'de bir tane mi Taner bu yoksa ikinciyi de bir tane, evet.
Yok, Türkiye'de bir tane. Dünyada da 500 taneden bir tanesi.
Peki şu çok meşhur bir abimiz var. Ondan kaçırıp nasıl şey yapabildin sen bunu? Onun bir hikayesi var mı?
Ya aslında bunun çok fazla hani şey, yani dile gelmese de sorun olmasa ama.
Abi o farkında değil böyle bir motor olduğunu.
<laughs>
<laughs> Ben üretimden çektim direkt. <laughs>
Bu sıkıntı.
Kaç 24 dakikada mı satılmışlar ya?
Evet. 20.
500 tanesi dünya çapında.
Evet. Ama biz önceden almıştık.
Önceden aldım. 500 taneden bir tanesini
Bağlantımız vardı.
Fabrikada tanıdığımız vardı.
sende. Ve Türkiye'de sende.
Malı Arap Kadri'den almış.
Malı <laughs>
<laughs>
<laughs> Evet, eğer Çin malı ve klon değilse 500 taneden bir tanesi.
Evet.
<laughs>
Ya da bazı diğer markalarda oluyor ya. Biz sadece Avrupa pazarı için bu kadar yaptık. Diğer Amerika ve diğer pazarlarda da 500'er tane var mı acaba?
Hayır, çok ilginç bir şey söyleyeyim. Tam tersi, bu motoru Amerika pazarı için yapmadılar ve yapmayacaklarını söylediler. Sadece dünya <laughs> bilmiyorum, Superduke satışları belki Amerika'da o kadar şey değildir.
Motordan anlamadıkları için mi acaba?
Sadece Avrupa için yaptılar ve 500 tane yaptılar.
Hı hı. Evet.
Daha doğrusu Amerika dışındaki dünyanın geri kalanı iş yaptı. Avrupa için demeyeyim.
Anlıyorum.
Sanırım oradaki regülasyonlar yüzünden daha fazla sıkıntı yaşıyorlar. Bir de şey, sanırım onların hava kutusuna ayrıca başka bir şey koyuyorlar terleme vesaire falan için.
Evet, özellikle Kaliforniya'da bir kutu var da emisyon kutusu.
Muhtemelen şey yapmıyorlar. Ha, aynen. Aynen.
O hepsinde olmuyor falan.
Belki ulan ne uğraşacağız zaten 3 tane 5 tane zaten anlamıyorlar deyip yapmamışlardır.
Aha. Sen demin bahsediyordun. Çok kısaca bunun farkı neydi? Kuyruğu karbon, diğeri kompozit.
Abi bunun farkı aslında sadece bir tane R'sinin fazla olması.
Ha.
<laughs>
<laughs>
O bir tane R de yaklaşık 10.000 euroya denk geliyor herhalde.
O başlığın altında bakarsınız. Birisi <laughs> evet.
Alt alta koyup bir sürü şey sıraladın.
İşte Lightness'ın R'si.
Ha.
Ya farkı şöyle, motor gücü vesaire falan aynı. Karbonları ekstradan var. İşte foot peg'leri yarış şeyle peg'leri var.
Hmm.
Ayarlı Gilles'ın.
Hı hı.
Bu standart haliyle Akrapovic'in slip-on'u ile geliyor.
Hı hı.
Ben ekstradan Evo kit aldım. Evo Akrapovic aldım.
Hı hı.
Arka kuyruğun tasarımı bu motora özel. Diğer R'larda olmayan bir tasarım var. Tamamıyla karbon. Kuyruk farklı demiştim.
Sinyalleri dedik.
Sinyalleri ve şeyi, arka lambaları vesaire falan şeyin tail tidy'nin üzerinde amaçça şey, yani piste girersen hemen
Detayı.
Hı hı.
onu iki vida ile söküyorsun klipsle.
Hı.
Direkt böyle race gibi oluyor arkası.
Hı hı.
Bir de yaklaşık 900 gram ne bir şey ağırlık avantajı sağlamışlar bu yeni kuyrukla birlikte.
Hı. Hı hı.
Ondan sonra içinde lipopille çıkıyor. Lipo ile çıkıyor. Ondan da bir 2 kilo mu ne galiba bir şey ağırlık avantajı sağlamışlar.
Ama asıl o hafiflik hissiyatı, gerçi senin süspansiyonun da biraz ayarı ona yönelik ama o hafiflik hissiyatı biraz da jantlardan galiba, değil mi?
Çok doğru. Üzerindeki jantlar standart adım jantlarından 1.9 kilo daha hafif.
Hı hı.
Ya böyle toplamda çok acayip bir kilo gibi kulağa gelmese de şey olarak
Hı hı.
His.
handling'e acayip etkisi var.
Hı.
Özellikle ön jantın bence hafifliğini.
Hı hı.
Arada kullandığım için öyle back to back şey yapabiliyorum.
Hı hı. Hı.
Karşılaştırmada yapabilecek durumdayım. Amortisörler farklı. Evet, Apex Pro. Yani bunun üzerindeki amortisörler VP'den, WP'den alabileceğiniz en üst model amortisörler.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Onlarla geliyor zaten. Closed cartridge ön amortisörler.
Hı hı.
O sebeple şeyi, hassasiyeti, böyle arka arkaya gelen bumplardaki tutuşu falan önün çok daha iyi.
Hı hı.
Bir de daha iyi ayarlanabiliyor sanırım, değil mi?
Evet.
Bakımı da daha mı iyi? Hani söküyorsun, küt diye çıkıyor.
Ya onu tam bilmiyorum açıkçası söylemek gerekirse. Bu benim kullandığım ilk closed cartridge. Fakat şey, ya pardon, bir de yarış motorumda da vardı. Ama ciddi şekilde ön taraftaki hissiyatı arttırıyor.
Hı hı.
Bilmeyen için, alışık olmayan için biraz korkutucu olabilir. Çünkü her türlü feedback öne geliyor.
Hı.
Ama kendini alıştırırsan
Ama o feedbacklerin çoğu da her türlü su geliyor dedin ya. Çoğunlukla ön teker hafifçe havada olduğu için hepsi de gelmiyor yani <laughs> bence.
<laughs>
<laughs> Bir kesik kesik.
Kesik kesik bir
evet, KTM'dekiler, Avusturya'dakiler konuyu böyle çözmüşler galiba.
Morse alfabesi.
Bu şekilde çözmüşler.
Abi ben önden his alamıyorum. Evet abi, yani sürekli tekerde olduğum için his alamamam normal.
Matrix'te bir şey oldu. Akışta bir problem var falan <laughs> sürekli.
Evet.
Evet. Eren'cim şimdi sen ikisini de kullandın. Önce şeyi kullandın. V3 dediğimiz yani 3. versiyon 1290 Superduke RR'ı. Ne diyorsun o motor hakkında?
Süper Dük'ün dükünü çıkart abi.
Hı.
Süpermen gibisin.
Evet, değil mi?
<laughs> Çünkü ellerin böyle ileride.
<laughs>
Çünkü bunun ergosunda yani şimdi 2'ye de bindim, 3'e de bindim.
Hı hı.
İkisinde de geride oturdukça bir de böyle biraz da jockey gibi dirseklerini kırarak içinde duruyorsun motorun.
Evet. Ha.
3'te biraz daha yani ön tarafta en azından şey yani sürücünün ergosuyla motorun ağırlık merkezini biraz daha öne almak için sanırım daha enteresan öne doğru oturuyorsun.
Hı.
2'de daha diksin.
Hı hı.
3'te böyle o spor oturuş kollarını biraz öne doğru uzatıyor.
Hı.
Göstergeyi kaybediyorsun zaten, hani şeysin yani.
Evet. Çenenin altından geride kalıyor yani.
Uçuyor gibisin. Aynen, biraz bir de hani ulan ne gidiyorum dediğin zaman da zaten bir şeyler kayboluyor. Biraz önünü görmek zorundasın hızlı gittiğin için.
Aha. Evet. Aha.
O yüzden böyle uçuyor gibisin yani.
Evet.
O yüzden eller biraz önde.
Hı.
Böyle süper yani.
Seni çok çok nefes nefese gördük şeyde, Hacıllı'da.
Ya yine çok eğlendim.
<laughs>
İnanılmaz eğlendim yani. Bir kere ya şöyle egzoz ve aslında iki silindirin şeyi o kadar enteresan şey yapıyorsun, hissediyorsun ki. Yani böyle gazı açıyorsun, her açtığında zaten her yerde var.
Hı hı. Hı hı.
Kapattığın zaman da mırmır yine gidiyor ve o kapalıdan açığa geçmek o kadar eğlenceli ki.
Hı. Evet.
Çok eğleniyorsun yani. Ve şey de mesela o kapalıdan açığa ya da işte düşük devirden yukarı devirlere çıkışta mesela şey diyelim ki hani ikinci viteste olman lazım.
Hı hı.
İnadına dörttesin mesela.
Hı.
Ulan dörtte bir açıyorsun. Uf, bu nasıl gidiyor? Nasıl ses? Uf yani. Uf.
Arkasından giderken de sesi güzel.
Evet. Yani ben zaten safety car <laughs> olarak bugün katıldım.
Evet.
Yani önde hakikaten güzel çıplaklar vardı.
Bir de şimdi
Ben de böyle kaçmayın ulan falan diye böyle gidiyordum yani.
videoları, sürüş videoları koyacağız ama o kokuyu veremiyoruz tabii.
Evet, aynen.
Veremediğimiz şeylerden bir tanesi koku.
Bir kere şöyle bir şey yakaladım.
Çok güzel <laughs> nefes kokuyor.
Şimdi yine benim hani bir önceki videoda söylediğim bu yapraklar uçuşuyor vesaire dediğim şey Şuna neden oldu.
Hı hı.
Hakikaten önünden gidiyorlar, yaprakları uçuruyorlar. Birilerinin egzozuna bir tane yaprak yapışıyor.
Evet.
Ve orada pişiyor abi.
Ha.
Yaprak kokusu alıyor.
Oh.
İnanılmaz ya.
Detaya bak. <laughs> Çok iyiymiş bu.
Yani bütün hani duyularını şey yapacak, delirtecek bir gün oldu. O yüzden çok eğlendim.
Peki sonra Özhan Bey'in V2'sine geçtiniz.
Keyifliyim yani.
Yani versiyon 2.
Aynen.
2018 değil mi Özhan?
2018 ama aslında ben bu motosikleti şu an kendisi burada değil ama Oytun Yazı'dan aldım.
Hı hı.
Üzerindeki ekipmana baktığımızda onda RR'dan kalır bir yanı yok aslında. V2'nin RR'ı diyebiliriz.
Hı
Bir jant ve amortisör farkı var sadece.
hı.
2018 model. Bir ara uzun bir dönem yaklaşık 15-20 bin kilometreye kadar da versiyon 1 kullandım.
Hı hı.
Yani versiyon 1'den versiyon 2'ye bindiğimde böyle bu neymiş ya falan oldum. Sonra V3'e binince bu bambaşkaymış oldum.
Hı. Teknoloji ilerliyor.
Teknoloji ilerliyor aynen.
Ama ben mesela 2'de şeyi sevdim. Şimdi göstergeleri aynı değil. Biraz daha hani şey gibi, motosiklet göstergesi gibi daha şekilli içinde falan.
Hı hı. Hı.
Renkleri çok güzel ya.
Hı.
Böyle hakikaten sevdiğin böyle çok devir saati ters.
Equalizer gibi bir şeyler var. Ne onlar? Böyle bir tane. Ha?
Devir saat ters, equalizer gibi olan şeyler de biri su sıcaklığı, diğeri de benzin.
Ha, anladım. Aha.
Aynen.
Nefis.
Ama yani grafiklerine de bayıldım, sesine de bayıldım ve hani ya o kadar şımardık yani 2018'e eski diyoruz.
Ha. Ha.
Yani Blipper yıkılıyor ya.
Ha. Çok güzel şey. Evet.
İnanılmaz güzel yani.
Bir de bunda sesin güzelliğinden bir kısmı da şeyden kaynaklı. Hava filtresi kazanı yok.
Intake.
Komple don filtre var.
Aha.
Ve Valeo taklar biraz daha kısa. Yani bilmiyorum.
Gümbür diyoruz.
Eskiler bilir. Yani throttle body'li veya işte Weber karbüratörlü o arabanın böyle gök gök bir gelmesi vardır ya, o deponun altından onu duymak böyle inanılmaz böyle beni mutlu ediyor.
Hı.
<laughs> Egzozdan ziyade o ses.
Emi sesi de var zaten.
Evet, intake'ten acayip bir ses geliyor onda.
Diye böyle bir
Peki Eren Bey, şimdi yani buradan çıkıp spor motora gitsek bunu alamıyoruz.
<laughs>
<laughs> O zaman Taner Bey'in orada durmakta olan <laughs>
ama bir V2 varmış. Bir tane de V3 varmış.
bir V2, V1, V3 artık seçmeye al.
Evet.
Peki Eren, sen alsan V2 mi alırsın? V2 ile de yaşarım dedin değil mi?
V2 ile de yaşarım dedim.
Hmm.
Ama V3 almak isterim.
Tabii.
Çünkü boyası çok hoş.
Hmm.
Yani teması çok hoş.
Ama V3'ün tabii mavi olanı diyorsun herhalde.
Evet, evet.
Hmm.
Yani siyahı bence yani eğer hani KTM'de sanırım şey var. Hani dekal dünyası diğer motosikletlere göre müthiş zengin.
Hı hı. Hmm. Daha geniş. Evet.
Doğru.
Siyahı mesela sevdiğiniz bir dekalle dönüştürürseniz o da muhtemelen hani eşsiz görünür diye düşünüyorum. Çünkü çok güzel temalar var.
Hı.
Siyahın güzelliği şasisi bunların turuncu biliyorsunuz.
Hı.
Çok güzel böyle turuncunun Şase patlıyor siyahın içerisinde. Bu motorun üzerinde, bu mavilerin üzerinde turuncular vesaire falan olduğu için daha kapatıyor
Yutuluyor.
Hı.
gibi sanki, tutuyor gibi.
Yani her şeyi ayarladık da bir renginde kaldık, öyle mi? O zaman yani Eren Beyciğim yani lütfen.
Yani.
1550 kilometrede alın.
Devrim Silme'nin
Rodajını ben yaptım.
Devrim Silme'nin güzel bir sözü var bu nokta. Kimi mavi sever, kimi turuncu sever ama siyah her zaman hızlı gider der.
Oo. <laughs> Tabii Devrim abininki siyah tabii ki.
<laughs>
<laughs> Evet, çok güzel gün oldu beyler, sağ olun.
Evet.
Eksik olmayın.
Biz teşekkür ederiz. Harikaydı.
Motorların sürüş esnasındaki şeylerini de koyarız ama burada böyle duruyorlar. En önde benim Street Fighter var.
Safety car var.
Safety car var en arkada. <laughs> Eren'in GS'i. Güzel bir gün oldu. Hep beraber sürdük. Tabii Street Fighter sizinkilerle karşılaştırınca daha ağır başlı gibi kalıyor. Yani yere daha sert basıyor ama onun başlıca sebebinin sen ayarsız süspansiyon olduğunu söyledin.
Aynen.
Süspansiyon ayarlarıyla <laughs> en güzel oynayan arkadaşımız olarak. O zaman evet, biraz onun üstüne çalışmak lazım.
Bence bir saat versek olur. Aynen. Ve dünyanın en süper motoru
Bir gün beraber çalışalım.
Hı hı.
1290 ADVS'de bugün aramızda değildi.
O nerede? Aa.
Çünkü domine etmek istemedi.
Evet, bugün Fuat abi bugün dedi ki ben süper bir motor olarak süper motorumla oraya kadar gelemem dedi.
Siz benim dengim değilsiniz.
Çünkü
<laughs>
<laughs>
<laughs> siz benim dengim değilsiniz dedi.
Hadi oradan dedi. <laughs>
<laughs> Kendisinin de kulaklarını böylece çınlatmış olalım. Peki arkadaşlar, çok teşekkürler.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.